Evlerimize kapandığımız bugünler hepimizin ibret alma, nefis muhasebesini yapma, kendimize çeki düzen verme günleridir. Bugün halinden şikayet edip dertten bir günü değil, dertlere derman olma günüdür. Sadi Şirazi buyuruyor ki, dertlerinden kurtulmak istiyorsan dertlerin derdine derman ol. Bugünlerde işinden aşından olanlar, yardıma muhtaç konu komşuya, kendi ihtiyacını görmekten aciz yaşlılara, garip, kuraba, fakir, fukaraya, hatta sokakta aç gezen kedi köpeğe kadar merhametimizi, fedakârlığımızı daha fazla sergilememiz zaruri. Uzun müddet evde durmaktan dolayı bunalıp sıkılanlar oluyor. O kardeşlerime kendilerinden daha zor şartlarda bulunanların halini tefekkür ederek halimize şükretmek gerekmektedir. Bir hak dostu gafletten kurtulup daima hamd, şükür ve rıza halinde huzurlu bir kulluk hayatı yaşaması için şu tavsiyede bulunuyor. Zaman zaman hastanelere giderek hastaları ziyaret et. O muzdaripler içinde hastalıklara müptela olmadığını, üzerindeki sıhhat nimeti düşünerek haline şükret. Yani bugün yoğun bakımlarda yatan bir hasta biz olabilirdik. Hem onların sıhhat bulmaları için de dua etmeliyiz, hem de halimize şükretmeliyiz. İkinci tavsiye, zaman zaman hapishaneye gidip oradaki mahkumların binbir ızdırapla dolu zindan hayatlarına tefekkür et. Cinayetlerin bir anlık öfke veya cinnet nedeniyle işlediğini, diğer taraftan bazılarında mazlum olarak hapse düşüp o cefaya katlandıkları bulunduğunu unutma. Sen de böyle olabilirdin buyuruyor. Yani diğer taraftan o Suriye'de dokuz seneden beri bir çadır içinde geçenler var. Sonra kabristana git, oradaki mezar taşlarının hal lisanı yükselen sessiz feryatlarını dinle. Ömür nimetini kaybettikten sonra pişman olmanın ne faydası vereceğini bir düşün. Vakitlerin kıymetini bil. Mezarda yatan dua ve istiğfar et ve bundan sonra günlerini daha hamd, şükür ve zikirle değerlendirmeye çalışma. Yani hayat nedir sorusunun en manidar cevabı mezar taşlarında küllü men aleyha fan, yeryüzünde bulunan her canlı fanidir. Huvel baki, baki olan Allah'tır ifadelerini düşün.